Sevgili İkizler Burcu, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Öncelikle muhteşem, hak ettiğiniz düzeyde bir Ağustos ayı diliyorum hayatım. Bu kafa karışıklığın önünü göremediğin, kısıtlandığın, düğümlerin çözüldüğü bir ay gerçekten de. Güzel enerjilerin var, dolunay var. Onun dışında Uranüs sende biliyorsun, aniliği, fevriliği simgeleyen bir gezegen. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Ama genel açıdan ikizler birçok yönde gözleri kapalıydı. Ben bu dünyada ne yapacağım, ne yapabilirim artık, sıkıştım kaldım, kilitlendim dediği noktada bazı gezegenlerin orada ikizlere açı yaptığı ve fikir aydınlanması, ruh aydınlanması getirdiği görülüyor haritalarınızda. Tabii ki bu kişisel haritalara göre değişiyor ama ikizler ve yükselen ikizlerde de genel anlamda öngörü olarak herkes de ucundan bucağından biraz etkilenir hayatım. Şimdi 9 Ağustos'ta bir dolunayımız var ikizlerciğim. 9. evinde. Şimdi 9. ev dediğimizde bazı yarım kalan, daha önce tamamlanmamış, seni daraltan, seni sıkan, seni mahveden konuların önüne serilmesi artık yeter. Benim harekete geçmem lazım. Benim bir şeyler yapmam lazım dediğin bir noktadasın. Ve burada gerçekten sana aynı zamanda da ilahi bir yardım var. Tek başına değilsin, bir el uzanıyor. Evet ikizlerciğim, hangi işi yapmak istiyorsun? Hangi yoldan gitmek istiyorsun? Hangi konuda yardım bekliyorsun? O konularını ışıklatan, aydınlatan bir el uzanıyor. Yani ikizlerin bu açılardan, gezegenlerden en iyi yararlanabilecek burç olması önemli bu konuda. Aynı zamanda Satürn, Mars, Neptün. Hayatım burada bizler biraz sert açı alabiliriz ikizler olarak yani. İlişkilerimizde, aile konularımızda, yani bütün hayatımızda bir takım karışıklar ruhani olarak hissedebiliriz. Yani burada kitabımızda da yazdığı gibi kabz haline girebiliriz. Nedir bu kabz hali? Sıkan, daraltan ve sonrasında zaten bir yeni ay var. Başak dolunayı, Başak yeni ayı var. Bu Başak yeni ayının da anlamı ilahi yardım. Ve ikizler de bundan en güzel sonuç alabilecek burçlardan bir tanesi. Şimdi hayat. Öyle bir değişiklik geliyor ki ikizlere. Hani onun öncesinde Kesinlikle ama kesinlikle ben bu işi yapamam, ben bu işin içinden çıkamam dediğin ne varsa bir bakıyorsun ki ikizler, kün feyekün ikizler, ol demiş ve olmuş. Yani daha önce yarım kalan bir hayal, daha önce tamamlamadığın bir olay, hepsi tamamlanıyor. Daha önce senin kalbini kim kırdı? İlahi adalet tarafından korunuyorsun. Gerçekten Ağustos ayı senin için eğer değerlendirebilirsen, mesajları düzgün alabilirsen muhteşem etkiler yaratacak hayatın. Tamam mı? Onun dışında Plüto. Plüto da buradan bir açı yapıyor. Ticaret, yurt dışı, iş, basın. Yani bu konuları gündeme getiriyor. Eğer ki sosyal medya ile ilgili, basınla ilgili bir iş yapan ikizler varsa burada güzel sonuçlar alabildiğiniz, güzel projeler yaptığınız, güzel işlere imza atabildiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Onun dışında gerçekten mucize etki veren sonuçlar görecek bazı ikizler. Şimdi çünkü aynı zamanda da Jüpiter, Venüs 11 Ağustos'ta üçgen bir açıyla iş ve para evinde. Bu ne demek? Venüs zaten yumuşak bir gezegendir. Jüpiter zaten şans gezegenidir. Onun dışında zaten sende Uranüs var, hadi harekete geçelim diyen bir gezegen. Harekete geçtin, Venüs yumuşattı. Aynı zamanda ilişkilerini düzeltti. Aynı zamanda yeni aşklar ve yeni ilişkiler geldi. Bunu bir de manifest yapalım geldi diye. <laughs> Onun dışında Jüpiter zaten biliyorsun ki olayları kolaylaştıran, zorlaştırmayan, güzelleştiren bir gezegendir. İkizlerin de güzel bir evinde bu. Güzel bir şekilde tezahür ediyor. Aynı zamanda da 23 Ağustos'ta bir Başak Dolunayı. Başak Dolunayı 4. evde ikizlerde. 4. evde ev, aile ve yuva konularını temsil ediyor. Yani yeni bir ev almakla ilgili, yurt dışı konularıyla ilgili, benim yuvamda beni huzursuz eden akraba ilişkilerimi bitirmekle ilgili, maskelerin düşmesiyle ve benim yeni arkadaşlıklar edinmemle ilgili bir şey. Yakın arkadaşımın benim kötülüğümü istediyse eğer bu karşıma çıkması, öyle bir karşıma çıkar ki bu, ben hiçbir şey yapmam. Şüphelenirim, Allah onu benim karşıma çıkarır. Öyle bir yüzleşme. Ya da bir iş yapıyorum ama yanlış bir iş yapıyorum. Ben bu işten para kazanamıyorum. Ben bu işten beslenemiyorum. Ben bu işten mutlu olamıyorum. Bu iş biter.
Yenisi daha güzeli gelir. Yani birçok ikizler içinde Venüs de aynı zamanda orada açı yaptığı için yeni tanışacağı ilişkiler olacak. Sosyal hayatları biraz daha farklı olacak. Çevreleri değişecek ikizlerin. Çünkü eskiden iyi anlaştığı, güzel vakit geçirdiği arkadaş ortamlarından yukarısı onu çekip alıyor. Burada iyi hissetmiyorsun diyor. Burada kendine ait hissetmiyorsun ikizler. Yeni alanlar açıyorum ben sana. Lütfen bu yeni alanlara sevgiyle kabul et. Bunu kabul ettiğin zaman işle ilgili, ilişkilerle ilgili yeni alanların da açılıyor aynı zamanda. Çünkü eski bir şeyi ben atmazsam yenisinin bana gelmesi mümkün değil. Değil mi? Kırık, özellikle bak yeni ay döneminde şuna çok dikkat etmemiz lazım sevgili ikizlercim. Evde kırık dökük eşya var mı? Onları hemen çöpe atıyoruz. Tamam mı? Şimdi işimizin gücümüzün rast gitmesi için ne yapıyoruz? Çöp tenekesi, evdeki çöp tenekesinin ağzını kapalı tutuyoruz. Evde çöp bulundurmuyoruz. Bulaşıkları biriktirmiyoruz. Banyonun kapısını kapalı tutuyoruz. Klozetin kapağını kapalı tutuyoruz. Bak bunlar ikizlerde özellikle yıldızı bir tık düşük olduğu için genel olarak ikizlerin işlerini aksatan, olayları blokajlandıran şeylerdir. İşte boşa yanan ışıklar, tabaktaki yarım kalan yemeğin çöpe gitmesi. Aynı zamanda da bolluğu bereketi çağırmak ve işimizin, gücümüzün ve dileklerimizin de çok güzel bir şekilde gerçekleşmesi için mutlaka ama mutlaka yardımlaşmak gerekir. Sokak hayvanı olabilir. Yardımlaşmak maddi anlama dayalı bir şey değildir. Tamamen sevgidir. Ya bir gülersin karşındakine, morali bozuktur. O geçer, onu da güldürürsün. Onu güldürdüğünde sen de mutlu olursun. Çünkü mutluluk başarılı bir şeydir ve bolluğu bereketi getirir. Tamam mı hayatım? Sevgi enerjisinde kal diyor sana gökyüzü. Sen anı yaşa, sevgi enerjisinde kal, ben geri kalanını hallediyorum. Bana tamamen güven diyor sevgili ikizler. Uzun süredir mücadele ettiğimiz ne varsa, bir hayalimiz varsa onun gerçekleşmesiyle ilgili yollar açılıyor ikizlere. Aynı zamanda bir dolunayımız vardı değil mi? 9 Ağustos'ta geri başa dönecek olursam. Bu dolunayda da bitişlerim oluyor. Evliliğimde bitişler, boşanmalar olabilir. Bir arkadaşımla olan ilişkimi bitirebilirim. Bu bana kötü mü gelir? Hayır. İyi gelir, gayet iyi gelir. Bunun sebebi de bana hizmet etmiyordur, beni geri çekiyordur, beni üzüyordur, beni yıpratıyordur, bana bir şey katmıyordur. Oradan gökyüzü senin yapamadığını yapıyordur. Buna tamamen şükretmek lazım. Burada şimdi gezegenlerde çok sert açılarda var. Bu sert açılarda 4. evde ve 12. evde de biraz hareket getireceği için iç dünyamızda bir takım sorgulamalara gidebiliriz.
Yaptığımız işi sorgulayabiliriz, evliliğimizi sorgulayabiliriz, çocuklarımızın eğitim hayatını da sorgulayabiliriz. Ve bu sorgu sonrasında da bizi rahatsız eden olay ve durumlardan çıkabilmemiz için yine de bir ilahi yardım göreceğiz. Yani genel olarak ikizlercim şunu söylemek istiyorum. Ağustos ayı en şanslı burçlardan bir tanesi. Bazı ikizlerin, yani birçok ikizlerin mucizeler yaşadığını görüyoruz. Eğer gerçekten hayır ya bu imkansız olmaz dediğin bir hayalin Ağustos ayı içerisinde gerçekleşirse yorumlara yazmanı rica ediyorum. Bu kadar da hayatım. İnşallah Eylül'de daha güzel haberlerimiz olur. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.